Masalımızın adı Yüzük Bulan Keloğlan. Bir varmış, bir yokmuş. Eskiden İstanbul'da yaşayan yine bir padişahın ailesine yakın Keloğlan'ın küçücük bir kulübesi varmış. Annesiyle beraber orada yaşıyorlarmış. Çok fakirmiş Keloğlan'ın annesi. Hiçbir şeyleri yokmuş. Elbiseleri, üstleri, başları yırtık yırtık. Keloğlan'ın ayakkabıları yok. Yani beş kuruş paraları yok. Çok fakirlermiş ikisi de. Ee, Keloğlan'ın annesi padişahın sarayında aşçılık yapıyormuş. Mutfakta çalışıyormuş. Keloğlan da padişahın sarayındaki bütün danaları, inekleri otlatıyormuş. Yani çobanmış. Saraya çobanmış Keloğlan da. Sabahleyin erkenden alır sürüyü götürürmüş. Akşam gece karanlığa kadar otlatır, onlara bakar gelirmiş. Annesi de mutfakta işte gelene gidene hizmet ediyor. Padişahın ailesine yemek yapıyor, bulaşıkları yıkıyor. Oradan kalan artık birkaç yemeği alıp evine getirirmiş. Keloğlan'ın o e, fakir kulübesinin önünde yaşayan bir de kedisiyle köpeği varmış. Onların da yuvaları kırık dökükmüş. Bunlar yemeklerini yedikten sonra, sonra kalan artıkları kedisiyle köpeğine verirmiş Keloğlan. İkisini de çok severmiş. Fakir olmasına rağmen kedisiyle köpeğinden hiç vazgeçmemiş. Onları çok seviyormuş zaten. Bir yaz günü bir Keloğlan yine sürüyü almış, otlatmaya götürmüş. Öğlen sıcağında kafasında saç olmadığı için güneş bunun kafasını yakmaya başlamış. Şapkası da yokmuş zaten. Kendi kendine demiş ki şu taşlardan ufak bir kulübe gibi bir şey yapayım da üzerine de çalışır bir örteyim. Hiç olmasa güneşten kafam yanmasın diye düşünmüş. Kalkmış taşlardan kendine bir kulübe yapmaya başlamış. Biraz duvar ördükten sonra taşın birini kaldırmış, taşın altından bir tane yüzük çıkmış. Çok sevinmiş. Anacığımın demiş hiçbir şeysi yok. Bu yüzüğü demiş yıkayayım, temiz parmağıma takayım. Eve gidince anama veririm de sevinir diye düşünmüş. Keloğlan yüzüğü yıkamış, parmağına takmış. Tabii Keloğlan parmakları daha ince, yüzük geniş. Parmağından düşmüş. Cebime koyayım demiş. Cepler yırtık olduğu için gömleğin cebine koymuş, yüzük düşmüş. Pantolon cebine koymuş, oradan da düşmüş. Ben demiş bunu kaybedeceğim demiş. Bula bula bir yüzük buldum anneme götürecek. Hiç olmazsa saklayayım demiş. Yüzüğü tekrar yıkamış, dilimin altına koyayım demiş. Akşam yakın zaten gidince demiş anneme veririm sevinir. Keloğlan bunu dilinin altına kor koymaz. Karşısında emri tamam emrimdeyim diyen kocaman bir dev belirmiş. Tabii Keloğlan korkmuş, öyle bir şey beklemiyor. Korkusundan ağzı açılmış, yüzük ağzından düşünce bu dev kaybolmuş. Biraz durmuş, kendine gelmiş. Meğerse Keloğlan'a çocukken annesi böyle masallar anlatırmış. Sihirli bir yüzük var, işte diline vurduğun zaman kocaman bir sihirli dev çıkıyor. Sen ne istersen yapıyor diye. O aklına gelmiş Keloğlan. Ya demiş acaba ben demiş anamın anlattığı masallardaki yüzüğü mü buldum acaba demiş. Bir daha deneyeyim demiş. Kalkmış tekrar yerden kalkmış, yüzüğü almış. Korka korka dilinde tekrar vurmuş.
Bu dev tekrar belirmiş. Emret ağam emrindeyim deyince Keloğlan'ın karnı zaten aç. Bana demiş bir tabak yemek getirir misin demiş. Baş üstüne ağam demiş, bu kaybolmuş. Keloğlan bir bakmış ki gökyüzünden bir tabak sıcacık yemek dumanı tüte tüte iniyor. Keloğlan hemen tabi tabağı yakalamış, karnını doyurmuş. Aklı başına gelmiş iyice. Ya demiş ben bundan altın falan isteyeyim bakayım getirecek mi? Tekrar diline vurmuş, zaten korkmuyor artık, öğrenmiş. Dev tekrar belirmiş, emret ağam emrindeyim deyince bu demiş ki başı da yanıyor ya, havada güneşli zaten. Bana demiş bir şapka dolusu altın getir. Dev kaybolmuş. Keloğlan bir bakmış ki gökyüzünden bir şapka dolusu pırıl pırıl sapsarı altınlar iniyor. Hemen yakalamış şapkayı. Bu sefer başlamış kendi kendine söylenmeye. Bana ne demiş padişahın çobanlığından? Ben demiş artık zengin adamım. Gitsin danaların ineklerini kim otlatırsa otlasın. Ben demiş gideceğim hem anama hem kendime güzel şeyler alacağım. Yiyecek alacağım evimize. Salmış danayı ineği. Bu hemen çarşıya inmiş. Altınlardan birkaçını bozdurmuş. Önce kendine güzel bir elbise almış. Ayakkabı almış. Baştan ayağa kendisini giydirmiş. Artık ceplerde yırtık olmadığı için altınların kalanlarını da cebine koymuş. Şapkayı da başını örtmüş. Gitmiş annesine de bir sürü kıyafet almış. Eve yiyecekler almış. Tabii bu alışveriş ederken danalar, inekler meleğe meleğe padişahın sarayının önüne gitmişler. Padişah bunu görünce çok sinirlenmiş. Keloğlan'ın annesini çağırmış demiş, sen bu Keloğlan ne yapıyor böyle demiş. Bu saatte de demiş şey, sürü gelir mi demiş. Bu, neden salmış bunları erkenden demiş. Keloğlan'ın annesi çok korkmuş. Eyvah demiş. Bizi kovarsa biz temel acımızdan öleceğiz demiş. Padişahım ne olur demiş, hoş gör demiş. Bak demiş o genç delikanlı acaba uyudu mu? Rahatsızlandım bir şey, hep böyle hiçbir şey yapmazdı biliyorsun. İşine daha dikkatli bir çocuktu demiş. Padişah kızmış. Bak demiş o git Keloğlu'na söyle demiş. Bir daha böyle bir şey yaparsa demiş seni de onu da kovarım demiş. İkiniz de acınızdan ölürsünüz demiş. Kadın çok üzülmüş tabii. Akşam olmuş bu eve gelmiş kendi kendine. Oğlana kızıyor içinden tabii. Keloğlan da dışarıda annesini bekliyor. Annesi Keloğlan'ı görünce önce tanıyamamış. Başında şapka, üzerinde yeni elbiseler, ayağında ayakkabılar. Keloğlan'ı böyle omuzuyla bir dürtüklemiş. Keloğlan sen misin demiş. Ana benim demiş, tanımadın mı? Oğlum demiş bu elbiseler falan nereden çaldın sen? Ya ana demiş ben hırsız mıyım? Değilsin de demiş bunlar nereden buldun? Boş ver anne demiş onu sorma. Bak demiş içeriye annesine de elbiseler almış. İçeriye böyle yatakları varmış iki tane Keloğlan'ın annesinin. Yatakların üzerine böyle sıralamış. Annesi içeriye bir girmiş ki güzel kıyafetler, çanta çanta yiyecekler. Keloğlan bunları nereden buldun demiş. Keloğlan orada bir hata yapmış, yüzüğü bulduğunu annesine söylememiş. Anne demiş sen beni tanıyorsun, ben hırsızlık falan yapmam. Ama sorma demiş, boş ver demiş. Nereden aldıysam aldım, sen demiş keyfine bak. Keloğlan'la annesinin o kulübenin içerisinde yatakları falan da çok yırtıkmış. Gece yattıkları zaman uyan dön, sağa sola dönünce yorganın yırtığına ayakları takılırmış.
Duvarda bir çivi çakılı ve çivide de ufacık bir gaz lambası varmış zaten. Annesine demiş ki tamam demiş, sen yarın demiş git saraya demiş, bak padişah çok kızdı oğlum demiş, bizi kovacak, bir daha bırakma demiş o sürüyü öyle erkenden. Ben, o, o kızsın demiş, ben zaten bıraktım çobanlığı demiş. Sen de hizmetçi olmayacaksın artık demiş. Git demiş yarın padişaha söyle, biz bıraktık işi, o kovmadı bizi demiş. Annesi hiçbir şey anlamamış. Sorsa da söylemiyor zaten. Neyse ertesi günü kadın saraya gitmiş, demiş padişah biz artık çalışmayacağız demiş. Padişah kızmış kendi kendine. Tamam demiş. Bir daha sakın demiş bana iş için gelmeyin buraya. Hiçbirinize demiş iş verme. Kadın eve dönmüş gelmiş. Aradan birkaç gün geçmiş. Bizim Keloğlan bu padişahın çok güzel bir kızı varmış. Ona aşıkmış zaten. Fakir olduğu için de hiçbir şey diyemiyormuş. Yani istemek zaten padişah ona kızını vermez. Öyle düşünüyor. Padişahın kızı da Karadeniz'in karşı kıyısında yaşayan bir tane gence aşıkmış. Onu seviyormuş. Hep uzaktan o çocuğu görürmüş. Onu, onu çok seviyormuş. Padişahın da bir kuralı varmış. Kendi ülkemden, kendi insanlarımdan olmasa ben kızımı asla karşı tarafa vermem. Kendi milletimden olmayan kimseye kızımı evlendirmem diye düşünüyormuş. Neyse Keloğlan o şeyi bilmiyor tabii, kızın o bir taraftan birini sevdiğini bilmiyor. Annesine demiş ki anne demiş ben demiş padişah ne isterse yaparım artık demiş. Benim gücüm kuvvetim var. Git demiş padişahın kızını bana iste. Ya oğlum demiş sen şaşırdın mı, padişah sana kızını verir mi? Neden vermesin demiş. Ne isterse yapacağım demiş. Sen demiş git iste, dünürlük yap. Eskiden sarayların önünde iki tane taş olurmuş. Birine padişahın ailesinden mesela bir kıza veyahut da başka birine dünüre gelen, dünürlüğe gelenler otururmuş. Dünür taşıymış adı. Diğerine de halktan biri gelir otururmuş. Kendi işiyle ilgili, başka bir sıkıntısıyla ilgili görüşmek için otururmuş o taşın üzerine. Bizim Keloğlan'ın anası gitmiş tabii dünür taşına oturmuş. Padişahın adamları görünce şaşırmışlar. Ya nene demişler sen yanlış oturdun, senin ne işin var dünür taşında? Neden demiş yanlış oturdum? Benim oğlum demiş başı kel diye evlenmeyecek mi demiş. Ben demiş oğluma kız istemeye geldim. Gitmiş padişaha söylemişler. Padişah sinir olmuş. Bak sen demiş Keloğlan kim, benim kızım kim, istemeye gelmişler. Ben demiş ondan öyle bir şey isteyeyim ki yapamasınlar, cezalarını çeksinler demiş. Pişman olsunlar istediklerine. Neyse nineye kabul etmiş. Nine gelmiş demiş padişahım Allah'ın emriyle demiş. Senin güzel kızını ben Keloğluma istiyorum demiş. Ya demiş öyle mi? Peki demiş. Madem benim kızım istiyorsun demiş. Ben de sabah ezanından önce yedi deve yükü altın istiyorum demiş sarayıma. Hazineye koyacağım demiş. Ben o zaman demiş kızımı senin Keloğluna veririm demiş. Padişah kendi kendine demiş ki bu zaten yapamaz. Ben de kızımı vermem. Kadın çok üzülmüş. Yolda eve giderken yolda söylene söylene gitmiş. A benim Keloğlum, a benim keleş oğlum, a benim akılsız oğlum. Biz deve, yedi deve yükü nereden altın bulacağız? Biz yandık. Öyle bir şey yaptırdı ki bana, ben de onun aklına uydum gittim padişahın kızını istedim diye düşünüyormuş.
Neyse eve gelmiş. Keloğlan demiş, ana ne oldu demiş. Ne olacak demiş, yandık demiş. Sen yedi deve yükü altın istedi demiş. Nasıl bulacağız oğlum biz demiş. Keloğlan anama bak demiş. Sen demiş rahat yat uyu, sabahleyin ezandan önce demiş develeri götürürsün. Kadın hiçbir şey anlamamış tabii. Yatmış uyumuş. Keloğlan sabaha yakın yüzüğü diline vurmuş. Yine dev geldiği zaman demiş ki bana yedi tane deve, her devenin üzerinde iki çuval dolusu altın istiyorum demiş. Tabii dev bunu hemen baş üstüne ağam demiş, kaybolmuş. Gökyüzünden yedi tane ikişer çuval üzeri yüklü altınlı deve Keloğlan kulübesinin önüne inmiş. Keloğlan annesini uyandırmış. Kalk ana demiş, develeri götür demiş saraya. Kadın bu sefer daha dik yürümeye başlamış. Gelirken üzül, üzüldüğü için eğile eğile yürüyormuş. Tutmuş develerin ipinden doğru saraya. Padişahım demiş, istediğin şeyleri getirdim. Padişah şaşırmış kendi kendine. Allah Allah demiş. Herhalde bu Keloğlan bir yerden hazine falan bir şey buldu demiş. Bu nereden bulacaktı bu kadar altını deveyi demiş. Tamam demiş, bu isteğimi yaptı. Bir isteğim daha var demiş. Padişah şöyle düşünmüş. Bunu demiş ya çaldı ya buldu bir yerden. Ben öyle bir şey isteyeyim ki bu Keloğlan yapamasın. Benim kızım istediğine de bin pişman olsun diye düşünmüş. Tamam demiş, sen demiş küçük kulübene benim kızım gelin mi gelecek demiş. Ben demiş bir tane saray istiyorum şimdi demiş senin Keloğlundan. Benim sarayımdan daha büyük olacak demiş. Bahçesinde de demiş dört mevsimin meyve, meyve ağaçları olacak demiş. Dört mevsimin meyvesi ağaçların üzerinde olacak. Bizim sarayla sizin sarayın arasındaki bütün yollarda mermer olacak demiş. Bunları yaparsa demiş sözüm söz, ben padişahım, verdiğim sözden dönmem, ben kızımı senin oğluna veririm demiş. Kadın gene üzülmüş. Allah Allah demiş. Biz nasıl yapacağız bunu? Benim oğlum nasıl yapacak? Neyse Keloğlan kapının önünde yine annesini bekliyormuş. Ne oldu demiş ya, ne olacak oğlum demiş, yandık. Sen öyle bir şey istedik demiş. Mümkün değil senin yapman. Padişahın isteklerini Keloğlan'a açıklamış annesi. Anne sen demiş keyfine bak yat. Hiç korkma demiş, onlar da olacak. Kadın yine bir şey anlamamış. Yatmış uyumuş. Keloğlan tabii gece yüzüğü yine diline vurmuş. Karşısında Arap belirmiş. Bana demiş bir saray yapacaksın, buraya koyacaksın kulübemin yerine ki padişahın sarayı benim sarayımın gölgesinde kalacak demiş. Bahçesindeki ağaçlar olacak, ağaçlarda da dört mevsimin meyvesi üzerinde olacak. İkimizin sarayının arası da demiş mermer döşeli olacak. Ayrıca demiş kedime köpeğime de çok cici kulübeler saray yapısında şeyler sarayımın önüne koyacaksın. Onlar da içinde yaşayacaklar demiş. Dev kaybolmuş. Biraz sonra muhteşem bir saray gelmiş. Bunun o küçücük kulübesi, yırtık yorganları, kedisini köpeğini kırık dök her şeyi uçmuş git, gitmiş yerine güzel bir saray konmuş. Sarayın içerisinde alt katta mutfağı, aşçılar, işçiler, Keloğlan'ın odası ayrı, annesinin odası ayrı. Her şeyler padişahın sarayından kat kat daha güzel. Ertesi sabah annesi uyanmış, bir bakmış hiç ayağım yorgan yırtığına geçmiyor. Çok güzel bir yatakta yatıyorum. Kapıda bir tane hizmetçi beliriyor. Hanımefendi diyor, oğlunuz aşağıda diyor, sizi kahvaltıya bekliyor.
Kadın kalkıp oturuyor. Geceliği, sabahlığı, her şey güzel. Kendi kendine diyor, acaba ben rüya mı görüyorum? Aşağıya iniyor ki Keloğlan masada. Koskoca bir masa hazırlanmış. Aşçı yemekleri getiriyor, hizmetçileri başında dönüyor. Sarayda da padişahın hanımı uyanıyor. Güneş doğmuyor bir türlü. Havada bulut yok. Çalışanlara diyor ki havada bulut yok. Neden diyor güneş bugün doğmuyor? Birisi diyor ki sultanım diyor Keloğlan'ın evinin yerine bu gece öyle bir saray konmuş ki bizim sarayımız onun gölgesinde kaldı demiş. Ondan demiş biz güneşi görmüyoruz. Padişah da görmüş tabii Keloğlan'ın sarayını. Annesi tekrar gitmiş padişahın yanına. Padişah bu sefer demiş tamam, nasıl yaptıysa yaptı, bu çocuk benim istediklerimi yaptı. Ben de bir padişahım, sözümden dönemem demiş. Tamam demiş, bütün istediklerimizi madem yaptınız ben de kızımı senin oğluna veriyorum. Kız istemiyor ki Keloğlan'ı. Kız da çok uyanık bir kız. Kendi kendine diyor ki ben bu Keloğlan bana aşık. Nasılsa benimle evlenmek için her şeyi yaptı diyor. Bunun bir sırrı olmalı. Keloğlan bunu yapamaz. Ben bundan evleniyor gibi yapayım diyor. Onun sırrını öğreneyim diyor Keloğlan'dan. Ben gene sevdiğim çocuğa kaçar giderim diye düşünüyor. kırk gün kırk gece padişahın sarayında Keloğlan da padişahın kızı için düğün dernek kuruluyor. Keloğlan sarayının alt katında da böyle düğün salonu gibi yer varmış. Oraya geliyorlar. Düğün devam ederken bu padişahın kızı Keloğlan'a diyor ki ben çok yoruldum Keloğlan. Yukarıya bir odaya çıkalım diyor. Azıcık dinlenelim. Tekrar ineriz diyor aşağıya. Keloğlan da padişahın kızı yukarıya çıkıyorlar. Padişahın kızı Keloğlan'a diyor ki bak diyor Keloğlan biraz sonra diyor nikahımız kıyılacak. Biz karı koca olacağız. Aramızda diyor gizli saklı olmaz diyor. Sen diyor bu altınları, bu sarayı, bu bahçeyi nasıl yaptın diyor. Bunun sırrı ne? Deyince Keloğlan annesinden sakladığı gerçeği padişahın kızına anlatıyor. Ona güveniyor. Diyor ki yüzüğü gösteriyor. Ben diyor bir tane diyor sizin sarayda çobanlık yaparken diyor bir yüzük buldum diyor. Bu yüzüğe diyor dilimi vuruyorum. Bir tane kocaman dev çıkıyor, sihirli dev. Ne dersem diyor yapıyor. Öyle yapıyorum, başka, başka nasıl yapabilirdim diyor. Kız diyor ki aa ne kadar güzel yüzük. Versene diyor. Acaba diyor ben de diyor denesem benim istediğimde yapar mı? Al dene diyor. Kız yüzüğü alıp diline vuruyor. Tabii dev onun karşısında beliriyor. Emret hanım diyor, emrindeyim. Bize diyor iki tabak dolusu meyve getirir misin? Amacı denemek, acaba benim söylediğim yapacak mı diye. Baş üstüne hanım diyor, iki tabak meyve geliyor. Bunlar meyve yiyorlar. Padişahın kızı yüzüğü parmağına takıyor. Keloğlan biraz bende dursun mu diyor. Çok hoşuma gitti. Olur diyor sultan, dursun sende. Şöyle diyor divanlara uzanalım, azıcık dinlenelim, sonra aşağıya ineriz diyor. Bunlar uzanınca Keloğlan zaten kırk gün boyunca düğün dernekteyken yorulmuş çocuk. Keloğlan orada uykuya dalıyor. Bu uyur uyumaz padişahın kızı hemen yüzüğü diline vuruyor. Karşısında beliren deve diyor ki hemen diyor Keloğlan'ın bu sarayını, bahçesini, her şeyin içinde benimle beraber karşı kıyıdaki gencin evini yerine götüreceksin diyor. Onu da diyor eski kırık dökük kulübesini buraya getireceksin diyor.
Dev de buna baş üstüne hanım diyor. Saray bir gürültüyle uçup gidiyor. Kız içerisinde Keloğlan eski kırık dökük kulübesi geliyor. Annesinin kendisinin yırtık yatakları, kapının önünde kedisi köpeği. Bunlar burada uyuyakalıyorlar. Sabaha karşı annesi uyanır, uyanıyor, böyle bir dönüyor. Yine yorganın yırtığına ayağa takılıyor. Kalkıp oturuyor. O arada Keloğlan da uyanıyor. Kadın rüya gördüm zannediyor. Keloğlan oğlum diyor, uyansana diyor. Çok güzel rüya gördüm de diyor, uyandım. Neydi o rüya öyle deyince Keloğlan diyor ki ana diyor, rüya değildi değildi diyor. Neydi peki oğlum diyor. Ben senin akılsız oğlun diyor, senden sakladı ya diyor. Yüzük bulmuştum ben diyor ana. Padişahın kızı diyor beni kandırdı, yüzüğümü de aldı diyor. Sarayımı da almış gitmiş diyor. Biz diyor eski fakir hayatımıza döndük. Kadın çok üzülüyor. Git diyor saraya, babasına söyle diyor. Beni de terk ettiğini, evimi de yüzüğümü de götürdüğünü söyle diyor. Kadın kalkıp saraya tabii padişaha söylüyor. Padişah üzülüyor. Ne olursa olsun benim kızım da olsa diyor, bu haksızlık diyor. Çok üzüldüm diyor. Elime geçerse ben onun cezasını veririm diyor. Gelin tekrar çalışın falan diyor da Keloğlan hiç can istemiyor. Hayır anne diyor. Ben hayata küstüm diyor. Bu kadar aşık olduğum, güvendiğim kız diyor bana bunu yaptı diyor. Ben diyor denizden diyor giderim diyor, balık yakalarım. Oradan diyor balığı pişiririz yeriz, kemikler de benim kedimle köpeğime yeter diyor. Keloğlan gidiyormuş sabahları. Denizden balık yakalayıp getiriyormuş. Annesi pişiriyormuş. Bunlar dördü de yiyorlarmış işte. Kedisi, köpeği, Keloğlan, annesi derken. Bu kediyle köpeği Keloğlan'ı çok seviyorlarmış. Keloğlan tabii üzülüyor, çok üzülüyor. Bir gün kediyle köpek sohbet ediyorlar. Köpek kediye diyor ki ya bak diyor, biz buna yardımcı olalım diyor. Bak fakirken diyor bize baktı, her şeyini bizimle paylaştı. Zengin oldu, bizi yine terk etmedi. Yine bizim bize sahip çıktı diyor. Biz diyor bak köpek diyor ki ben yüzmeyi biliyorum. Kediye diyor sen de kedisin diyor, eve girebilirsin diyor. Böyle bir şeyin var, özelliğin var diyor. Biz diyor sen benim sırtıma bin diyor, denizden geçelim diyor. Sen git diyor sarayın içerisine gir diyor. Bulabilirsen bizim Keloğlan'ın yüzüğünü al geri getir diyor. Sevinsin çocuk diyor. Tamam diyorum da anlaşıyorlar. Keloğlan'a söylemiyorlar, sürpriz yapacaklar. Köpek denize giriyor, kedi de bunun sırtına biniyor. Tabii Keloğlan da orada balık tutmaya çalışıyor. Bunlar yüze yüze karşı kıyıya geçiyorlar. O karşıdaki gencin e, evi de zaten denize yakınmış. Ondan Keloğlan'ın sarayı da oraya konmuş. Sarayı tanıyor kediyle köpek. Mutfağın camı açıkmış. Kedi zıplıyor oradan içeriye giriyor. Köpek de dışarıda bekliyor. Çok cici bir kediymiş zaten. Padişahın kızı da kalkmış erkenden, genç daha uyanmamış, sabah yatağında uzanarak dinleniyor. Mutfakta güya çay may bir şeyler yapacak. Mutfağa giriyor kedi. Padişahın kızının bacaklarına dolanıyor, miyavlıyor. Bu da başını seviyor. Gel diyor, pisi pisi ne kadar cici kedisin falan diyor. Kedi bakıyor ki orada bir şey yok, yatak odasına gidiyor. Bakıyor ki oğlan yüzük kaybolmasın diye dilinin altına koymuşmuş yüzüğü.
Kedi bakıyor çocuğun ağzı açık horluyor. Yüzük de dilinin altında. Tırnak pençesindeki tırnakları çıkarıyor, hemen yüzüğü çocuğun ağzından, ağzından alıyor. Alınca tabii açık ağzı yırtılıyor çocuğun. Camdan atlayıp kaçıyor. Bu oğlan uyanıyor, diyor ki sultanım yüzük lazımsa istesene diyor. Niye benim ağzımı yırttın diyor. Ben yırtmak almadım ki diyor. E kim aldı diyor o zaman. Eyvah diyor, Keloğlan'ın kedisiydi, ben tanımadım diyor. Biz yandık diyor. Bizi diyor geri götürecek, babam diyor bana ceza verebilir. Çok kızmıştır bana böyle yaptığım için diyor. Bunlar çok üzülüyorlar tabii. Kedi sevine sevine köpeğin yanına gidiyor. Diyor ki bak diyor aldım diyor. Hadi diyor götürelim Keloğlan sevinsin. Tekrar kedi köpeğin sırtına biniyor. Bunlar denizin ortasına kadar yüzüyorlar. Bu sefer köpek kediyi kıskanıyor Keloğlan'dan. Diyor ki sen yüzüğü vereceksin, Keloğlan sen diyor daha çok sevecek diyor. Bana ver diyor, ben vereceğim diyor. Ya diyor olur mu sen diyor her şeyi havlıyorsun diyor. Kaybedersin yüzüğü. Olmaz diyor. Seni diyor o zaman denize atabilirim. Yüzmeyi de bilmiyorsun. Ya yapma etme diyor. Tamam diyor vereyim ama diyor havlama. Köpeğin ağzına yüzüğü koyuyor ama köpek bir alışkanlığı var. Keloğlan da bara da bunları arıyormuş. Nereye kayboldular diye. Tam denizin kenarına geliyorlar. Keloğlan'ın gölgesini görünce köpek hav hav diyor. Tabii köpeğin ağzı açılınca yüzük de şıp diye denize düşüyor. Arkadan kedi bir yumruk köpeğin kafasına indiriyor. Köpek de ona dönüyor. Bunlar başlıyorlar kavga etmeye. Keloğlan gelip diyor ne oldu size diyor. Neden birbirinizi yiyorsunuz? Kedi diyor ki vallahi diyor bak diyor Keloğlan diyor gittik diyor beraber diyor. Tamam karşıya götürdü beni diyor. Yüzüğü de aldım diyor saraydan. İlle ben vereceğim dedi sana senin için diyor. Yüzüğü düşürdü diyor denize. Tekrar kaybettik diyor. Sen diyor sen bunu sevmezmişsin diyor. Yüzüğü ben verseymişim diyor. Keloğlan diyor ki yanlış düşünüyorsunuz ya diyor. İkinizi de çok seviyorum. Gelin buraya diyor. Dizinin birine köpeğini oturtuyor. Diğer dizine kedisini oturtuyor. İkisini de seviyor. Tamam diyor kaybolmuş olabilir. Ondan da çıktı ya diyor. Üzülmeyin siz diyor. Durun diyor ben şimdi buradan bir balık yakalayayım. Gidelim beraber anam pişirsin diyor. Hep beraber yiyelim diyor. Boş verin üzülmeyin diyor. Ben üzmeyin siz diyor. Kocaman bir balık yakalıyor. Bunlar eve geliyorlar. Meğerse Keloğlan'ın yüzüğünü o balık yutmuş. Annesi ke- balığı pişiriyor. Keloğlan'ın annesi etini yiyor. Kemiklerini yine kedisiyle köpeğine veriyor. Yüzük yine kedinin ağzından çıkıyor. Kemikleri yerken bir şey çık diyor dişine. Bir çıkarıyor yüzük. Bu sefer köpeğe göstermiyor. Koşa koşa gidiyor. Keloğlan diyor ben yüzüğü tekrar buldum diyor. Keloğlan yüzüğü alıyor. Bunlar da seviyor tabii. Annesine diyor ki git padişaha söyle. Yüzüğü aldım diyor. Getirecek mi kızıyla diyor evlendiği adamı. Kadın gidiyor saraya diyor ki padişahım kedimizle köpeğimiz gitti bizim yüzüğümüzü geri getirdi. Sen sözünde duracak mısın diyor. Duracağım diyor, ben bir padişah, bir ülke yönetiyorum. Ondan sonra padişah geliyor tabii Keloğlan'ın evinin yerine. Keloğlan yüzüğü diline vuruyor. Karşı kıyıdaki sarayımı içindekileriyle beraber buraya getir diyor deve.
Aradan birkaç dakika geçiyor. Keloğlan eski kulübesi gidiyor. Yerine o içindeki padişahın kızıyla o evlendiği adam geliyorlar. Padişah kızına diyor ki ben diyor seni diyor bu çocuğa vermiştim diyor. Sen beni dinlemedin. Ben bir ülkeyi yöneten koskoca bir padişahım diyor. Hak ettiğin yeri de etmiyorsun artık diyor. Seni diyor sarayıma götüreceğim. Sen Keloğlan'ın anasının yaptığı işleri yapacaksın. Sarayın hizmetçisi olacaksın. Bu evlendiğin adam da Keloğlan'ın yaptığı işi yapacak. Sarayda çoban olacak diyor. Ölene kadar bu şekilde yaşayacaksınız diyor. Onları alıp sarayına götürüyor. Keloğlan'a da bir komşu kızı varmış. O gerçekten çok seviyormuş. Yani çok düzgün bir kızmış. Keloğlan padişahın kızına aşık olduğu için onu fark etmiyormuş önceleri. O kızı fark ediyor. Keloğlan gerçekten iyi kalpli, güzel kalpli bir kız. Onunla evleniyor ve hayatın sonuna kadar annesi, evlendiği kız çok mutlu bir şekilde yaşıyorlar.